Esselamu Aleyküm değerli öğrencilerimiz. Bu çalışmamızda çarpanlara ayırma konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Evet, çarpanlara ayırma konusu çok önemli. Neden? Çünkü bir problem mesela karşınıza gelebilir. O problemi çözersiniz, sonucu da bulursunuz ama mesela böyle bir ifade buldunuz sonucu. Bunu çarpanlara ayırmayı bilmiyorsanız şıkları işaretleyemezsiniz. O yüzden kilit nokta oluşturuyor. Matematiğin önemli bir konusu. Şimdi çarpanlara ayırmada nelere dikkat ediyoruz? Ortak para, ortak olan şeyler. Şuraya ben bunu açık biraz uzun anlatacağım. 4x kare y artı 6xy kare. Şimdi çarpanlara ayırma demek iki tane terim var burada. Birinci terim 4x kare y, ikinci 6x y kare. Bunlardaki ortak olan şeyler neler? Mesela burada bir 2 çarpı 2'dir bu. Bunu biraz uzun anlatacağım. Daha iyi anlayın diye ötekilerde bu kadar teferruatlı anlatmayacağım. X değil mi? Bunun açılımı budur değerli öğrencilerimiz. Peki bunlarda ortak neler var? Şimdi ortakları ben işaretliyorum. 2 burada var, burada da var. Demek ki bir 2 dışarı çıkabilir. Başka ne var? Burada 2 var ama burada daha 2 yok. O yüzden alamıyorum. Başka ne var? Bir tane x var. Burada da var. Bu x dışarı çıkabilir. Burada x var ama burada ikincisi olmadığı için alamıyorum. Başka ne var? Burada y var. Burada da bir tane y var. Evet, demek ki bizim parantezimizin dışına çıkacak şeyler ortak terimlerimiz. Parantezi açtım. Şimdi bu birinci terimden 2, x ve y'yi ben dışarı aldığımda neler kalıyor geriye? Bunu çarpıp buraya yazıyorum. 2x artı, arada artı işareti var. 2x ve y'yi dışarı aldım. Ne kaldı burada? 3y. Evet. Bunun çarpanlara ayrılmış şekli bu şekildedir. Peki ne diyor? Çarpanlardan, evet, çarpanlardan birisi 2xy, diğeri 2x artı 3y. 2x artı 3y de D şıkkında var. Evet değerli öğrencilerimiz, sorumuzun cevabı D şıkkı. Evet, ifadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Ne dedik biz? Ortak olanları parantez dışına alacağız. Şimdi burada bu çarpım halde olduğu için tabii yapıyoruz. Burada da çarpım halde. 1 eksi 4x, biz 1 eksi 4x'in hepsini parantezin dışına aldık. Yazdım buraya.
Birincide 1 eksi 4x aldığımızda geriye ne kaldı? 5y. Evet, şimdi parantez açıyorum. 5y kalıyor burada. Şimdi 1 eksi 4x'i ben parantezin dışına aldım mı? Aldım, evet. Burada yazıyor zaten. Bir kere daha yazmama gerek yok. Peki onun yanında ne var? 2y de burada kalır bu şekilde. Şimdi biz bunu dağıttığımızda yine yukarıdaki ifadeyi elde ettiğimiz için yaptığımız işlem doğrudur. Ne diyor? Çarpanlara ayrılmış şekli hangisidir? Yok. Evet, yok. 7'ye 2. Aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Çünkü bunu toplarız. 1 eksi 4x 7y'dir bu da. Cevabımız C şıkkı değerli öğrencilerimiz. İfadesinin çarpanlarından bir aşağıdaki, yani biz çarpanlarını ayıracağız. Şimdi burada A eksi B var, B eksi A var. A eksi B eşittir eksi B eksi A'dır. Açalım bunu, ispat edelim. Eksi B, eksi B, eksi ile eksinin çarpımı artı. Bakın. Demek ki biz yer değiştirdiğinde böyle arada tabii negatif işaret varsa bunu eksi olarak bu şekilde yazabiliyoruz. Şu şekilde çevirebiliyoruz. Şimdi o zaman ben burayı eksi A eksi B olduğunu düşüneyim. Ortak nelerim var? A eksi B'lerim ortak. A eksi B'nin ilk terimdeki A eksi B'yi dışarı aldım, yazdım. Peki ne kaldı yanında? A eksi 2 kaldı. Bunu da buraya yazıyorum. Şimdi A eksi B'yi dışarı alıyorum. A eksi B'yi dışarı alıyorum. Dışarı aldım. Peki ne kaldı? Burada eksiliği de alacağım. Eksi bu B artı 2'nin hepsini ilgilendirdiği için parantez içine yazmam gerekiyor. A eksi B parantez A eksi 2 eksi B eksi 2. Cevabımız A eksi B A eksi B eksi 4. Cevabımız bu. Peki şıklarda var mı bu? Hangi şıkta var? B eksi A. Hangi? Şimdi A eksi B yok şıklarda. A eksi B artı 4 de yok. Çünkü bunu biz şu şekilde de yapabiliriz. Bunu eksiyle çarpalım. Eksiyle çarptığımızda B eksi A olur mu burası? B eksi A, A eksi B eksi 4 olur. Evet. Bu da çarpanlardan biridir. Cevabımız B şıkkı değerli öğrencilerimiz.
Evet, şimdi bakıyoruz. 3x eksi 2 var. 2 eksi 3x var. Bunu buraya yazacağım ben. 3x eksi 2 y artı 1 eksi 2 eksi 3x 2y artı 2. 3x eksi 2. Şimdi bunu da 10'a çevireceğim. 3x eksi 2 y artı 1. Ne yapıyorduk? Bunlar yer değiştirdiğinde başına eksi geliyordu. Başına eksi gelince de eksinin eksiyle çarpımı artı oluyor. 3 eksi yazacaktım. 3x eksi 2 2y artı 2. Şimdi ortak nelerimiz var? 3x eksi 2'lerimiz var. 3x eksi 2'yi dışarı alıyorum. Dışarı aldım. Dışarı aldım. Peki ne kaldı yanında? Y artı 1'i buraya yazıyorum. Parantez içine yazıyorum. 3x eksi 2'yi dışarı aldım. Dışarıda. Bir kere yazmam yeterli. Çünkü burada çarpma işlemi var. Yanında ne var? 2y artı 2 var. Burada artı olduğu için parantez almama gerek yok. Ne diyor? Çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Y'leri toplayalım. 3y, 3y artı 3. 3y artı 3. Evet, şıklarımızdan hangisi? Yok. Bulamıyoruz değil mi? Bakın yok. Halbuki doğru yaptık. Çünkü şurada bir paranteze daha alabiliriz. 3x eksi 2. Bunu 3 parantezine alabilirim. 3 parantezine aldığımda y artı 1 olur burası. Evet. Bu birinci çarpan, ikinci çarpan, üçüncü çarpan demek. Y artı 1 bizim bu çarpanlarımızdan biriymiş değerli öğrencilerimiz. 2x eksi 3. Dikkat edin, bakın biz toplam şeklindeki ifadeleri çarpmaya çeviriyoruz. Şimdi ortak 2x eksi 3. 2x eksi 3'ü birini dışarı aldım. Bunun bir tanesini dışarı aldım. Dışarı aldım. Bir tane daha var burada. Onu da parantezin içine yazıyorum. 2x eksi 3. Devam ediyorum. 2x eksi 3'ü dışarı aldım. Buraya yazmam yeterli. Çünkü burada çarpma işlemi var. Peki onun yanında ne kaldı? X artı 5 kaldı. Kapattım. 2x eksi 3. Evet, burada 2x, 3x, 3x artı 2 oluyor. Evet, bunlar hangisi çarpanlarından biridir? Beşinci sorumuzun cevabı da C şıkkı. Yani bu ikisi çarpan olduğunun ikisinden birini seçiyoruz değerli öğrencilerimiz.
Evet, yine benzer bir soru. Bakın şu bize hemen bir şey yapmamızı gerektiriyor. Yani benim bunu ikisini birbirine benzetmem lazım. Ya baştakini benzeteceğim, x eksi 2'yi benzeteceğim ya da 2x, 2y eksi x'i değiştireceğim. Ben bunu değiştirmeyi tercih ediyorum. X eksi 2y'nin karesi z eksi x. Burayı artı yapıyorum. Niye? X eksi 2y yaptım. Bakın burayı. Burayı da, şimdi burası z eksi x ya. Z eksi x. Biliyoruz ki biz a eksi b'nin karesi eşittir b eksi a'nın karesine eşittir. Bu özdeşliği biliyoruz. O zaman ben z eksi x yazdığına göre bunu da z eksi x'e çevirebilirim. Z eksi x'in karesi yazabilirim. Benim sonucum hiçbir şekilde değişmez. Çünkü bu özellik bana bunu yapmamı gerektiriyor. Şimdi bakalım ortaklarımız neler var? Burada bir x eksi 2y var. Burada da var. Burada bir tanesini alacağım. X eksi 2'yi aldım bir tanesini. Bir tanesini aldım dışarı. Diğeri kaldı burada. Bunu da buraya yazacağım. Başka ne var yanında? Z eksi x var. Aa, ama bir dakika. Burada unuttum ben bunu. Z eksi x de yazacağım. Buradan bir tanesini alacağım. Z eksi x'i de buraya yazalım. Bir satır kazanalım. Vakit kaybetmeyelim. Artı yazıyorum şimdi. Şimdi bu birinciyi aldım bakın. Bir tanesini dışarı aldım. Z eksi 2y'nin ikincisini içeri yazdım. Bunu da dışarı almıştım zaten. Şimdi ikinci terime bakalım. Z eksi 2y dışarıda, tamam. Bu da dışarıda. Peki bundan bir tanesini aldım. Burada iki tane var bakın. O zaman birini yazıyorum. Z eksi x'i buraya yazıyorum. Şimdi çarpanlarım ne oldu? Z eksi x oldu. X eksi 2y oldu. Burayı düzenleyelim. Eksi x artı x'i götürür. Z eksi 2y kalır. Bana neyi soruyordu? Çarpanlarına ayrı. Şimdi bu tabii karışık. Altıncı sorumuzun cevabı evet. Bakın B şıkkı. Evet, aynı ifadeyi bulduk. Bu B şıkkında var. Yerleri değişebilir çünkü çarpma işleminde değişme özelliğimiz olduğunu biliyoruz değerli öğrencilerimiz. Evet, yedinci sorumuz. Çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? 4x kare eksi 3y artı xy eksi 12x. Şimdi ben burada gruplama yapacağım. Çünkü hepsinde aynı olan yok. Mesela burada 4'üm var. 4 var. Burada da 4 var. Şunun içinde de 4 var. X var, X var. Bunu böyle gruplayacağım. Diğerini de şöyle gruplayacağım.
Y. Bakalım ne çıkacak. Evet, 4x'i paranteze aldım. Birinci ifadeden x gelir. İkinci ifadeden eksi 3 gelir. Sadece eksi 3 gelir. Bakın dağıttığımda eksi 12x'i elde ediyorum. Şimdi burada ben y parantezini alacağım. Ne parantezini alayım? Artı y parantezini alayım. Buradan eksi 3 gelir mi? Eksi 3 gelir. Buradan ne gelir? Artı x gelir. Bakın aynı şey bu. Yani yer değiştirmiş ama x eksi 3'tür bu. Evet, bunu da yine ortak parantez alabiliriz. Başında ne var? Bunu dışarı aldım. Bunu dışarı aldım. Ne kaldı yanında? 4x kaldı. Evet. X eksi 3'ü dışarı aldım. Burada bir tane yazmam yeterli. Yanında ne var? Artı y. Evet, bunun çarpanları almış şekli. Bu şekilde peki hangisi cevaplarda? 7. sorumuzun cevabı evet 4x artı 7 değerli öğrencilerimiz. Evet, yine bir gruplandırmalı sorumuz. Çünkü gruplandırmadan yapamayız. Bakın peki neleri gruplandıracağız? Neleri gruplandıracağız? Benzer şeyleri. Mesela x küp var, x kare var. Y küp var, y kare var. Bunları ben yan yana yazacağım. X küp eksi x kare y artı y küp eksi x y kare. Şimdi burada x küp x kare var. X kare parantezden alacağım şimdi burayı. Buraya alıyorum. X küpten bir tane x gelir buraya. X kareyi dışarı aldığıma göre ne kalır burada? Eksi y kalır. Artı. Şimdi ben burayı ne parantezine alacağım? Y kare. Y kare. Çünkü y kare burada var, y küpün içinde de var. Y küpten bir tanesi, iki tanesini aldığımda y kalır. Burada ne kalır? Y kareyi aldığımıza göre eksi x kalır. Evet. Şimdi şurada şunu göreceğiz. Bakın x eksi y, y eksi x. Birini eksiyle çarpıp yazacağım. Yer değiştireceğim. X kare, x eksi y. Şimdi burayı ben eksiyle çarpmayı tercih ediyorum. Y kare, x eksi y yazacağım burayı. Değişmiyor. Benim sonucum değişmiyor. Ortak neler var şimdi? X eksi y'ler var. X kare eksi y karedir benim cevabım. Daha bu ayrılır ama diyor ki çarpanlardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 8. sorumuzun cevabı D şıkkı değerli öğrencilerimiz.
Evet, yine burada gruplama yapacağız. 9. sorumuzda. Şöyle, bunların içinde gruplama yapacağız. Birincide ne yapacağız? Hangisini alabiliriz? X kare parantezini alabiliriz. Buradan 1 gelir. Bir de buradan x gelir. İkincide ne yapabiliriz? X üzeri 4 parantezini alabiliriz. X üzeri 4 parantezini alabiliriz. Birinciden 1 gelir, ikinciden yine x gelir. Çünkü x üzeri 5'ten 4 tanesini aldığımızda 1 kalıyor burada. Ortak nelerimiz var şimdi bu satırımızda? 1 artı x'lerimiz ortak. X kare artı x üzeri 4. Ne soruyor? Çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım 9. sorumuzun cevabı. Evet, yok. Devam edeceğiz. Demek ki daha ayrılabilir. 1 artı x. Peki burada ne parantezini alabilirim? X kare parantezini alabilirim. X kare parantezini alabilirim. 1 artı x karedir. Benim cevabım. 9. sorumun cevabı evet C şıkkı. Evet, bulamıyorsak devam edeceğiz çünkü. Evet, 10. sorumuz. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada da gruplama yapacağız. Burada A var. A var. A var. A var. Evet. A'larla B'leri neleri gruplayalım? Bakalım şöyle bir deneyelim. Şu ikisini A parantezine alalım. A eksi C gelir buradan. Bunu da tabii B parantezine alacağız ama. Artı B parantezine alalım. Eksi A artı C gelir. O zaman burayı eksi B yapalım. A eksi C olsun hepsi. Eksi B, C eksi A eksi C olacak. Pardon. A eksi C olacak. Evet. A eksi C parantezini alalım. A eksi B. Şimdi bize diyor ki bu evet. Şimdi ben A eksi B yerine eksi 4 yazacağım. Tamam. Bunu biliyorum. A eksi C yerine ne yazacağım? Onu da buradan çıkartacağım. C eksi B eşittir eksi 3. Şimdi ben A eksi C'yi mi bulmak istiyorum? O zaman burayı eksiyle çarpıyorum. Eksi artı artı oluyor. Toplayalım. Eksi B artı B'yi götürür. A eksi C eşittir eksi 1 kalır. Eksi buraya 1'i yerleştirelim. Eksi 1 çarpı 4 de cevabımız 4'tür değerli öğrencilerimiz.
Evet, 11. sorumuz. Kaç sorumuz kaldı? 2 sorumuz kaldı. Yine benzer bir soru. Şunları hemen görünüyor. Bakın K'lar paranteze alacağız. Bunu ne parantezine alacağım? X kare. X küpten X kalır. X kare başa gider. Eksi Y kalır burada. Bunu da artı K parantezine alayım. Artı K çünkü X kare artı K'yı vermiş. O yüzden artı K parantezine aldım. Eksi Y artı X. Yani bakın aynı şey bu. Yerleri değişmiş. X eksi Y parantezine alalım. X kare artı K. X eksi Y nedir? Y eksi X eksi 3 ise X eksi Y 3'tür. 3 çarpı 4'ten cevabımız 12'dir değerli öğrencilerimiz. Evet, bu testimizin son sorusu. Şimdi yine şurada bunları, evet, neleri ortak? Burada x'ler ortak, burada y'ler ortak. X'i paranteze alıyorum. Z eksi Y. Burada y parantezini alıyorum. Y eksi Z oluyor. Şimdi y parantezini aldım. Bir tane y buraya geldi. Y karenin. Y parantezi eksi z de buraya geldi. Fakat ben bunları ortak paranteze almak istediğim için bunları çok iyi kavramanız lazım. Bakın ben z, y eksi z yerine yerlerini değiştirirsem burası eksi olur. Evet, şimdi oldu? Evet. Z eksi y parantezini alırım. Ben hiç soruya bakmadan devam ettim. Ne diyor? Evet. Şimdi bakalım. X eksi y'nin 2 olduğunu biliyorum. Evet. Dikkat edelim. Bakın z eksi z, y eksi z eşittir 2 ise z eksi y eksi 2'dir. Eksi ile çarptığımızda buluruz çünkü bunu. O yüzden bu da eksi 2'dir. Çarpımları eksi 4'tür değerli öğrencilerimiz. Evet, bu testimizi de bitirdik. İnşallah faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın değerli öğrencilerimiz.